Allah'ım ne güzel yaratmış bizim için. İşte kızılcıklar çiçek. En erken açan kızılcık çiçeğiymiş. En geç olan kızılcık. Kızılcık geç oluşan bir meyve. Çok şifalı bir meyve. Arkadaşlar, tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, enfeksiyon hastalarına için, kanser hastaları için çok mükemmel bir meyve kızılcık. Bu çiçeği şimdiden açtı. Çok güzel, yol boyu da var. Bilmiyorum hangisini çekeceğim. İşte böyle doğa arkadaşlar. Her tarafı da güzel vallahi. Böyle hepsi kızılcık ağacı burası. Kolesterolü düşürür. Şekeri düşürüyor. Ben kendim de içiyorum. Kızılcık. Şifa deposu. Kızılcık. İşte böyle arkadaşlar bugünkü durum. Doğayı özlemişik. Epeyden çıkmadık doğaya. Doğayı da çok seviyorum ben arkadaşlar. Böyle de hafif hafif karlar var. Biraz erimişler. Çok güzel. Doğada gezmek güzel oluyor. Havası güzel, temiz.
İşte burada da var bir tane kızılcık ağacı. Çok şahane çiçek açmış ama bilmiyorum, üstüne de kar yağdı. Acaba olur mu olmaz mı? Olur inşallah. Galiba bir şey olmamış. Olmaz yani. O yaman çiçeği var. Çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Bir de çok güzel sapsarı. Civciv gibi. Kızılcık çok değerli bir meyve. Biz meyve suyunu yapıyoruz. Meyve suyu çok güzel oluyor. Şekere, kolesterole, tansiyona hepsine çok güzel oluyor arkadaşlar. Bak şurada da daha çok güzel çiçeği olmuş. Arkadaşlar. İşte uzaktan da böyle. Uzaktan da güzel görünüyor. Buradayım diyor. İşte doğanın şeyi böyle. Durumu. Böyle de kar var. Karşı taraf orman, çam. Çam ağacı. Çamlar da bir başka güzel. Kızılcık ağacı bir başka güzel. Ta buradan diyor ki ben buradayım, buradayım diyor. Çiçeği çok güzel arkadaşlar. Burada da çay var arkadaşlar. Akıyor.
Oralarda da çam ağaçları var. Kızılcık var, çam var. Burada. Ee, başka ne var ki? Pelit var. Pelit ağaçları var. İşte doğa böyle mükemmel güzelliği var. Ben de doğaya aşığım. İşte burada da kocaman bir çam var. Çam ağacı. Burası da çay. Yağmur yağdı ya, suyu çoğalmış, azdı. İşte sularda gölek gölek olmuş. Çok şükür suyumuz çoğaldı elhamdülillah. Bu sene susuz kalmayacağız. İstanbul nasibini aldı. Yağdı. Çok şükür Allah'ıma.